Hepinize merhaba, ben Köpekbalığı Colt. Evet, bugün Among Us oynuyoruz. Evet, yani benim kendi isteğim aslında, böyle bir oylama yapılmamıştı da ben kendim istedim. Evet, bugün Emir'le birlikte Among Us oynayacağız.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar.
Evet, yine Kermit'liğini yaptı Emir. Devam ediyoruz o yüzden. Şimdi ben oda oluşturdum. Arkadaş ekledik birbirimizi. Şimdi confirm diyorum. Hemen başlayalım.
Abi ne arkadaş çekelim oğlum.
Evet. Şimdi burada bakalım kostümüzü etmeyeceğim ben. Private değil, public. Emir, evet, sen benim odama katıl hadi, bekliyorum.
İşaret yap böyle.
Hadi. Şimdi kendime kostümüzü edeceğim.
Kerem oğlum sen mavi olsana, kaçak KC misin? Beyler yalan.
Ya ne diyorsun ya?
Normalde ten rengi bunun cildi. Mavi değil. Kendisini köpek balığı kol sanıyorum.
Allah Allah. Köpek balığı koltuğum oğlum ben.
Abi değil mi?
Bak koltuğun saçını ne yapıyorum. <laughs>
Abi benimki tam bir kermit de 101 bir tık benzemedi gibi. Kanye
Allah'ım, yine Kanye West diyor. Bekle. Tek boynuzlu at yapacağım kendime.
Dur lan sen. Oha! Unicorn Kanye West. Ay Kanye West yok.
Dur dur, Türk yapacağım kendimi. Türk. Türk Kermit. Ay Kermit demişim bak.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var.
Dur lan, şöyle yapacağım, bekle. Şöyle gizemli bir adam olacağım.
Aa! Bana baksana bir.
Bakayım. Bu ne?
Kesin
<laughs> Oğlum bu ne?
Kermit Dulla.
<laughs> Ben de yapayım mı öyle?
Kermit Dulla.
Vello de. <laughs>
Dulla.
Tamam, o zaman public'e çekiyorum, başlayalım.
Public.
Hadi bakalım.
Bablo.
Pablo.
Ya. Türkiye geldi. Evet kanka videodayız, bir şey demek istiyor musun diye sorduk hemen Türkiye'ye. <laughs> Evet, Emir avlamaya başladı. Ben de Avrus Avrus Riviyat diyorum. Neden? <laughs> Ne diyeyim diyor. <laughs> Bilmem. Lan bir dakika içinde bitiniyor. Aa, takip edin diyor. Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet, Emir Kanye West diyor. Evet Türkiye, evet Türkiye'yi dinleyin arkadaşlar, takip edebilirsiniz. Bakın ben demiyorum. Evet, benim yine cringe'liğim tuttu.
Aa.
Abi oda kapanacak. Oda kapanacak. <laughs> Türkiye. Evet, odadan atıldık arkadaşlar. Zaman yetmediği için. Evet, başlıyoruz yine tabii ki. Evet, public yaptım. Hemen söylüyorum Emre kodu, geliyorum hemen. Evet, geldi bizim muzur.
岡ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Evet, şimdi yürümeden hareket edebiliyoruz. Bakın. Oğlum çok iyi, bu ne lan? Evet, başlıyor biz 15 kişiyiz. Evet, başka şeye girdik. Başka odaya girdik. Çünkü çok dolu.
Selamun aleyküm.
Yani nasıl diyeyim, odaya giren yok demek istiyorum. Evet, bütün de renkler dolu, o yüzden pembe olacağım.
Şey istiyorum. Aa, bir tane daha Kedullah var.
Kedullah mı?
Kedullah var. Kanka bak Kermidullah var burada.
Kanka o oyunu yapan firmanın logosu o.
Öyle bir şey okuyor.
Bekle, başlıyor başlıyor.
Bakabilir miyim?
Tamam Emir sus. Allah Allah ya, kim katil acaba, Allah Allah.
Enginerim ben. Evet arkadaşlar çok
Kanka yemin ederim ben de engineer'im ha. Engineer'ım. Ya mal mısın? Abi bir insan neden ilkten basar? Kanka bu katil değilse ben de bir şey bilmiyorum. Evet, bunlar burada konuşuyor da. Ben burada fazla anlamıyorum. Ya Emir ne diyorsun? Ya I played games before. <laughs> Oğlum ne diyorsun? Oro. Tamam kanka, tracking şey var kanka. İşte basana ver.
Kermidullah falan yazdım ben.
Ya kanka.
Kimle bakan? Lan bana niye üç kişi oy verdi ya?
Allah <laughs> bir şey diyeceğim. Ben oy vermeseydim kanka sen gidiyordun gemiden.
Kanka. Sırf Kermidullah'ım diye oluyor. Çünkü ben bu oyunları daha önce oynadım bu.
Ya ne diyorsun ya? <laughs> Ben şunları hızlı hızlı yapayım. Video 15 dakika olacak. Zaten izliyorsanız görürsünüz şu an. Benim KC severlerim. Oğlum böyle deyince de çok yapmacık geliyor ya.
I am.
Aa tamam lan da tamam. Oğlum çok hızlıyız lan bu arada.
Sen neredesin?
Bilmem neredeyim. Kanka elektrikale gireceğim de girmek istemiyorum, korkuyorum.
Oha lan katiller ne yapıyor böyle hayvan herifler ya.
Kanka bak. Kanka şu şey var bak. Trace iste ver. Kanka gözünü seveyim ona ver. Emir tamam mı? Emir.
Dur abi bana suç atıyorlar. Kermit için imposter. Lan ne alaka? Ay. Oğlum ne, bir yerdeyim ne demek, nasıl yazılıyordu lan? İngilizce.
I'm at the. I'm at the. Allah'ım. <laughs> Emir atılacak. <laughs> Emir'e oy veriyorlar. Ya. Emir atılıyor. <laughs> Kanka. Böyle konuştuğun için seni attılar ha.
Abi. O imposter diye ben. Bak çocuklar izliyor, bir şey demeyeceğim. Neyime bakacağım ben.
Evet. Evet. Kitlem çocuk lütfen.
Ay kızım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır git git. Git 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 bana saldırma abi, ben Suriye. Ya kanka öleceğim ben kesin.
Kanka sana şeyleri göstereyim mi?
Ben kesin öleceğim. Kahverengi öldürecek beni.
Kemal imposter.
Ya ne diyorsun?
Lan. Bu tatlı diyor.
Oğlum burada SCP 49 mu?
I play Gomez Bekore.
Emir ne diyorsun?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Beni neden attılar biliyor musun? Keremidullah olduğum için.
Emir geri gel ha.
Şey bunu.
Gelmişsin tamam. Aga 3 impostor ayarladılar. Oğlum kaç kişi olduk? 15 kişi oha. Şşş yapıyor. Oğlum bu Elmin otistik mi? Yusuf Baba neden asılıyor oğlum?
Biliyorum oğlum adamın ne yaptığını görmüyorum.
<laughs> Hadi başlıyoruz. Emir, Emir. <laughs>
Orada ne iş var?
Emir bunu nasıl başardık lan? Shakespeare. Aa kanka başkası olabiliyoruz.
Biliyorum ha.
Kanka ben hemen sabotaja başlayayım mı?
Kanka adamları bir yere çekek.
Kanka elektrikale gidiyorum görev yapıyor gibi.
Dur ben de oraya geleyim ya. Bekle yokluk kişilik bozuk. Kapıyı kapamış bak. Dur. Kerem kimi kestin lan?
Kestim birini. Vallahi kimi kestim bilmiyorum.
Şüpheli.
Allah Allah. Bakayım kim?
Kanka bizim bir tane adamı şey hemen şey yaptılar.
Aa, oğlum Casper'a diyorlar.
Bence bunu eminim. Okey dedim. İhanet. Aman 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 olsun.
Kanka bizim de olduğumuz anlaşılmasın diye sat.
Red falan yazsana. Red yaz red.
Kanka Casper'ı satıyoruz.
Red yaz.
Kanka yapacak bir şey yok. Kanka rede var. Yapacak bir şey yok.
Taktik dedi.
Hayat acımasızdır koçum.
Ben beri oynuyorum şu oyunu, ilk defa impostor oldum ha.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? En az 20-30 el atmışımdır.
Oğlum inşallah videoda sesin geliyordur ya. Oha kaç kişi Casper'a verdi.
Casper.
Kanka Dirty Dan'e bir kişi vermiş.
Şimdi güven kazandık.
Evet güven kazandık evet. Şimdi hemen sabotaja başlayacağım ben. Lan nereden?
Hemen hemen o.
Oksijen diyor. Oksijen nerede oğlum? Ha, oksijene gidelim. Allah Allah. Gidiyoruz tabii ki, katiliz ya. Gidelim hemen. Emir öldürsek mi bunu? Kaç.
Kestim kaç.
<laughs>
Aman aman.
Oğlum çok eğlenceli lan. İlk defa böyle adam akıllı impostor olmuştum biliyor musun? Kanka ben birisini öldüreceğim zaman şey yapacağım. Odayı kilitleyeceğim.
Kanka bu kapılarını kapattım. Birisini daha kestim.
Kanka dur bekle. Kameralara falan bakacağım. Bakalım kimler geliyor oraya. Oğlum hiç kimse gelmiyor oraya. Şimdi şu an açtım. Evet. Bakalım. Bakalım bakalım.
Görevimi yaptım, gidiyorum.
Şey görev kesinlikle yapıldı tamam. Allah Allah kim öldü ya? Allah Allah. Allah Allah kim öldü ya?
İkisini de ben kestim bu.
<laughs> Doğru lan. Allah Allah kim yaptı?
Bir tanesini kafasına sıkıştırıp kestim. Diğerini de şöyle pıt pıt yerde kestim.
Kanka. Kanka oğlum. Nav'da gördüm diyor, sen nerede gördün diyorsun.
Kanka savursana beni.
<laughs> Kanka. <laughs> Hayat acımasızdır kanka.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.
<laughs> Emir hayat acıma. <laughs>
Redo. Kanka maviye ver. Mavinin.
Ya kanka ben de anlaşılacağım.
Ben vallahi maliye veriyorum. Yok bende. Nerede anlıyor oğlum bu herif?
Kanka ben de maviye veriyorum. Ben de maviye verdim. Ama ben bir şey söylemeyeceğim. Yoksa ben de şey yapacağım. Kanka sen İngilizce bilmediğin için atıldı şu an. Aa laf atıldı lan. Emir seni sevenler varmış. Emir kanka hayat acımasızdır dediğim için özür dilerim. Beni yanlış anlama tamam mı?
Çerez, mayonez, geçirmez, sentez, parantez, çömez, palet.
<laughs> Aa kazandık lan. <laughs>
Evet.
Oğlum iki oyunda iki level atladım.
İki.
Çok güzel. Oğlum bu iki el de çok güzeldi lan.
Aa, tavuk seviyorlar. Dur bak.
<laughs> Oğlum şey piliç seviyoruz, tavuk seviyoruz.
Please.
Kanka bu eli de hızlandırılmış yaparım, ondan sonra biter video.
Kanka bir şeye baksana. Chat'e.
Ya Emir ne diyorsun ya? <laughs> Emir yapma böyle şakalar, Allah Allah.
İşte ban yiyormuşum sırf bundan dolayı.
<laughs> Bir şey diyeceğim, diyebilirsin ha cidden böyle konuştuğun için. Evet başlıyoruz. Oğlum Crewmate olduk, Engineer olduk, Imposter olduk. Üç elde olmadığımız şey kalmadı ha.
Imposter oldum, bir de kılık değiştirebilen canavarlar var ya, onlardan oldum bir de.
Sen şu an şey misin?
Ne?
Imposter mısın?
Hayır oğlum, geçen el oldum.
E şimdi?
Şimdi kremim diğer.
Ha korktum lan sen öyle deyince.
Belki de olabilirim yani, niye olmuyor?
Kanka şu an elektrik odasına asla gidemem. Asla gidemem. Ölürüm.
Ben de elektrik odasındaydım.
Evet şurayı yapalım hemen. Kanka ava vereceğiz tamam mı? Kanka pembeliğe vereceğiz tamam mı?
O benim suçum orada.
Kanka pembeliğe oy vereceğiz. Neden biliyor musun?
Ne?
Acil durum görevine geldi kanka. 2 dakikada yapılacak görevi şey böyle benden önce geldi kanka. Benden sonra önce yapamadı. Yani nasıl diyeyim kanka? Orada yapıyormuş gibi davrandı kanka. Pembeye vereceğiz tamam mı?
Hayır hayır oğlum, öyle şeyler oluyor. Ya Moe!
Ne yapıyorsun? Kanka gözünü seveyim pembe var ya.
Lan nasıl vereyim, öldüm.
Öldün mü? <laughs> Emir ölmüş. Kim öldürdü?
Mor öldürdü ya. Orçun market.
Kanka kim öldürdü?
Mor.
Mo kim oğlum?
Mor mor.
Ha mor öldürdü. Luffy.
Of. Orçun market.
<laughs> Ya Luffy is imposter.
<laughs>
Bekle.
Kilit falan bir şey dedi mi?
Bekle. Yazıyorum zaten. Lan. Oğlum Arapçada kalmış. Kanka blue diyor, bak bak blue diyor.
Ama Cihan demiyor. Enayi. Blue ediyor.
Allah Allah. Kanka Luffy. <laughs> İşte böyle. İşte intikamın bedeli bu.
Sen söyleyeceğim, sen report at. Bir tık hile yapıyoruz da. Bak ben sana söyleyeceğim imposterları.
Sen söyle, sen söyle.
Ama göremiyorum ki. Protect yapabiliyorum ama.
Kafeteryaya gideceğim. Kafeterya.
Ben bu arada görevleri yapmaya devam ediyorum ya. Ölü olabilirim ama. Onurum.
Ne diyorsun Emir ya?
Ben ne diyorum? Şey, nereye dönerseniz dönün. Poponuzu yaparsın.
Ya Allah Allah.
Aa, birini öldürdü.
Kanka birinin öldüğünü görüyorum şu an. Birinin öldüğünü görüyorum.
Kim o? Hangi Orçun Market öldürdü lan? Görmedim. Oha. Hayvan herifler ya. Orçun Market tedarikçiler.
Bekle.
Ne yaptın ne lan?
Navigasyonda gördüm kanka.
Ne ne o? Ham ne lan? <laughs> Arkadaşlar lütfen evimize gelmeyin. Yardım.
Navigation diye yazdım. Evet, birazdan bitiririz videoyu.
Oğlum kim oğlum?
Kanka kime oy vereyim?
Hava ver. Hava.
Evet. Ava veriyorum. Kanka in now diyorum, adam nerede diyor. Senin gibi yapıyor. <laughs>
<laughs>
Emir sen gülme kanka. Kanka iyi misin?
Kermit. Bu ne oğlum? Rus var lan.
Nerede?
MC bir şeyler yazmış. Aa!
Pinroring'e verdiler lan. Aa. Oğlum video bir gigabyte oldu.
Bu.
Siz görmüyorsunuz da izleyenler.
Imposter bu. Imposter.
Oo, çok uzayacak ben. 2x alıyorum. Bekle. Şey bekle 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 yazıyorum.
Ya birader, şu mavi ne iş? Mal mı lan bu?
Kanka mavi katil galiba. Dedim ki blue in the air.
Uçuyor mu diyorum lan ne?
In the vent.
Ben değil de Air alakalı. Şey benim tabletim modelini söylemiş aslında.
Ya ne diyorsun Emir?
Ben bugün pilav yedim.
Evet, atılıyor Tivlink. Görüşürüz Tivlink. Oğlum kesin imposter'dı. Imposter değilse hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
Ben sana dedim Enginar'dı diye. Gerizekalı geri.
Cidden Enginar miydi?
Evet.
Ya kafama tüküreyim.
Kanka ben sana protect basıyorum. Ölmeyeceğim. Ben basıyorum protect.
Tam. Allah razı olsun abi. Tuttuğun altın etsin Allah.
Sana benim... Aa biri daha sana protect basmış. Bak gördün mü? Casper Imposter koş. Casper Imposter. Sana vurmaya çalıştı kanka. Benim korumalar kurtardı. Kanka. Casper Imposter. Imposter. Piç Casper. Kodumunu Casper bizi öldürmeye çalışıyor. Olsun. <laughs> Bak kesin o. Kanka. Gonekame ve Casper Imposter. Bak Gonekame ile Casper Imposter ise beni şuraya gitti. Tamam mı?
Tamam.
Kerem mezunsun.
Ya kanka bana verdiler ya. Böyle iş olmaz ya. Beni neden atıyorsunuz oğlum?
Bak Casper'la o şey imposter. Bak. Oğlum av impostermış.
Ya of. Avın imposter olduğunu biliyordum ben kanka. Ben sana dedim. Evet, Emir çıldırıyor. Evet, çıkıyoruz. O zaman video kapanışına geçelim. Evet, köpek balığı Colt'tan size bu kadar. Görüşürüz.